Arkadaşlar, emniyet vanamızın kalan kısımlarını çizmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda emniyet vanamızın şu alt kısmını çizmiştik. Şimdi şurada birlik rekor giriş, girişleri ve closing unit'e giden hatlarını ve şu kısımdaki flanş ve emniyet vanasını bağlayacağımız saplamaları çizelim. Burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Çizimimizi daha da kolaylaştıracağız. Öncelikle şu parçalarımızı klavyeden H tuşuna basarak gizleyelim. Evet, bunu gizlemiyoruz çünkü şunlar bize referans olacak. Burada klavyeden bir tuşuna basarak kesit görüntüsü alacağız arkadaşlar. Küpümüzü seçiyoruz. Klavyeden S tuşuna basarak emniyet vanamızın ölçüsünde genişletiyoruz. Evet, şu şekilde. Parçamız seçiliyken klavyeden Shift tuşuna basarak emniyet vanamızı seçip şuradan çıkarma seçeneklerinden, kesit seçeneğinden şunu seçiyoruz bu sefer. Bakın tel kafes görünümüne geçti. Kesit parçamız tel kafes görünümüne geçti. Bunun bize avantajları nedir? Şu şekilde işaretlediğimiz zaman bakın parçamızı hangi yöne hareket ettirirsek o yönde bize kesit vermekte. Bu da bize anlatımlarımızı daha da kolay ve güzel bir hale getirmekte. Şimdi biz burada saplamalarımızı yapacağımız için şu şekilde indiriyoruz. Evet, gördüğü yere kadar yedi ile üst görünümden bakıyoruz. Buraya saplamalarımızı çizeceğiz. Merkezleyicimizi tam şu saplamamızın ortasına getirelim. Tekrar buradan küpümüzü seçelim. Dediğim gibi küpün yüzey sayısı, silindiri, kusura bakmayın. Silindirin yüzey sayısını azaltabiliriz. Saplama olduğu için çok fazla görünmeyecektir. Klavyeden bir tuşuna basarak tekrar önden görünüme geçiyoruz. Evet, şuradan tel kafes görünümüne geçersek parçamızı daha net görürüz. Klavyeden del tuşuna basıyoruz. Klavyeden S ve X tuşuna basıyoruz. Parçamızı X ekseninde bir miktar genişletiyoruz. Taşıma komutuyla bir miktar ortalayalım şekilde. Üst taraflara ve üstte ve alta somun yapacağız. yediden üst görünümden biraz parçamızın çapını küçültelim şu şekilde.
Evet. Bir miktar da merkezleyelim. Tam merkeze gelecek şekilde. Evet. Tekrar klavyeden bir görünüme geçiyoruz. S, X, S, Z, kusura bakmayın. S, Z tuşuna basarak Z ekseninde uzatıyoruz. Evet. Solid moda geçelim. Gördüğünüz gibi parçamız hazır. Şimdi alt ve üstte birer somun yapalım. Edit moda geçiyoruz. Yüzey modundayız. Bu yüzeyi kopyalıyoruz. Klavyeden Shift D'ye basıyoruz. Kopyalıyoruz. S tuşuna basarak bir miktar genişletiyoruz. İsterseniz yedi görünümle yukarıdan bakıp daha iyi bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir görünüme geçiyoruz. Evet. Klavyeden E tuşuna basarak Z ekseninde extrude ediyoruz. Evet. Tam sıfır noktasına gelecek kadar. Evet. Aynı şekilde alttaki yüzeyimizle aynısını yapıyoruz. Shift D, S tuşuyla bir miktar genişletiyoruz. Klavyeden E tuşuna basıp Z ekseninde bir miktar extrude ediyoruz. Uzatıyoruz. Evet. Bu da hazır. Arkadaşlar, şu yan tarafta görmüş olduğunuz ekranımızla klavyeden N tuşuna basarak açıp kapatabilirsiniz. Evet. Şimdi bu saplamalarımızı çoğaltacağız. İsterseniz bu saplamaları çoğaltmadan önce şuralarda da delikler açabiliriz. Edit moda geçiyoruz. Evet. Parçamızı seçtik. Parçamızı Shift D ile çoğaltalım. Şu şekilde. Birinci parçamız seçili. Klavyeden Shift tuşuna basıyoruz. Şu flanşımızda değişiklik yapacağız. Onu seçtik. Parçayı çıkart. Evet. Şu parçamızı yukarı doğru alalım. Gördüğünüz gibi burada deliğimizi açtık. C T R L Z ile tekrar eski konumuna geldik. N tuşuyla da kapatalım. Evet. Şimdi yedi görünümüyle yukarıdan görüntüye geçtik. Şimdi şu merkezde bu saplamalarımızı çoğaltacağız. Şu merkezleyicimizi merkez noktasına getirmemiz gerekiyor. Klavyeden Shift S tuşuna basarak orijinimizi merkeze getiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi merkeze geldi. Bu merkezden çoğaltma yapacağız. Buradan da komutu değiştirmeniz gerekiyor. Evet. Bu komut merkezden. Parçamızı seçtik. Klavyeden Shift D tuşuna bastık. Bıraktık. Klavyeden R tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece bu eksende döndürebiliyoruz. Şu şekilde merkeze getirdik. Şuradan tel kafes görünümüyle de Tam merkezde olup olmadığını şuradan görebilirsiniz. Evet, tekrar solid moda geçtik. Tekrar klavyeden Shift D ile bir tane daha çoğaltalım. Klavyeden R tuşuna bastık. Onu da buraya getirdik. Evet. Bu şekilde çoğaltma yapabilirsiniz. Değişik şekillerde çoğaltma şekilleri vardır. Ben size dediğim gibi pratik ve en kolay yapabildiğiniz çoğaltmayı ya da çizimde o yönde kendinizi geliştirirseniz sonuçta dediğimiz gibi burada görselliktir önemli olan. Evet, klavyeden bir görünümüne geçiyoruz. Emniyet vanamızın şu çıkışlarını yapacağız. Klavyeden üç tuşuna basıyoruz. Buraya iki adet rekor, birlik, nipel uçlarında rekor bağlı nipel çizeceğiz. Aynı şekilde şu merkezleyicimizi getiriyoruz arkadaşlar. Tam şu emniyet vanamızın merkezine. Aynı şekilde silindir komutuyla bir görünümüne geçiyoruz. Parçamızı Y ekseninde doksan derece çevireceğiz. Klavyeden R Y doksan yazdık. Taşıma komutunu aktif hale getirelim. Şöyle bir miktar dışarı çıkartalım. S tuşuyla küçültelim. Evet arkadaşlar, küçültme işleminde komutlarımızı merkezleyiciye atadığımız için şu an merkezleyiciden yapıyor. Burada gördüğünüz gibi parça üstünde yapabilmemiz için şurada komutu değiştirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an parça üstünde. Eğer buradan yaparsanız gördüğünüz gibi buraya gelecek. Biz şuradan yapacağımız için bizim için daha kolay olacak. Bir miktar dışarı çekiyoruz. S tuşuyla küçültüyoruz. X ekseninde bir miktar uzatalım. Klavyeden S X diyoruz. Bir miktar uzattık. Bir miktar da dışarı çıkartalım. Evet, solid moda geçiyoruz. Parçamızda değişiklik yapacağız. Edit modda yüzey moduna geçiyoruz. Yüzeyimizi seçtik. Klavyeden Shift D yaparak yüzeyi kopyaladık. S tuşuyla bir miktar parçamızı genişlettik. Bir konumuna gelelim. Klavyeden E tuşuna basıyoruz. X ekseninde bir miktar parçamızı uzatıyoruz. Rekorun uç kısmı. Üç görünümüne geçiyoruz tekrar. Şimdi buraya bir delik daha açalım. Klavyeden I tuşuna basıyoruz. Şu şekilde içeriye doğru bir daire oluşturuyoruz. Extrude X diyoruz. Tersi yönde bakın, ileri çıkartırsak extrude çıkıntı oluyor. Biz ama tersi yönde istiyoruz. Şu şekilde extrude ediyoruz. Evet. Şimdi şurada üç adet Bağlantı elemanlarını rahat sıkabileceğimiz çıkıntı yapacağız. Şu şekilde rekorlarımızın üstünde bulunan yüzeyleri seçtik. Buradan merkezli çıkartabilmemiz için Extrude komutundan şu komutu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi sarı simgenin üstünden tutarak fareyle ileri geri hareket ettirip hangi yön olduğunu bulursunuz. Şu an içeri doğru gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu kadarlık bir çıkıntı bize yeterli. Obje moda geçip klavyeden bir tuşuna basarak yönümüzü değiştirdik. Evet, şimdi bunun aynısını kopyalayarak yukarıya yapıştıracağız. Shift D şu şekilde yukarı çekiyoruz. Üstteki montaj yerimize bunu da sabitledik. C T R L S yaparak kaydettik. Şu an hat girişlerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi bu hat girişlerimize temsili iki tane hortum bağlantısı yapacağız. Yani closing unit'ten gelen iki tane hortum bağlantısı. Bir komutuna basarak klavyeden önden görünüme geçiyoruz. Merkezleyicimizi şuraya getirelim. Burada çizdikten sonra üç konumuyla tekrar borularımızı tam yerine ayarlayacağız. Evet, buradan eğri komutuna geliyoruz. Eğri komutunu tıklıyoruz ve edit moda geçiyoruz. Düzenle moduna. Klavyeden del tuşuna basalım. Şu iki noktamız fazla. Bunları seçiyoruz. Siliyoruz vertexlerimizi. Bir miktar x ekseninde uzatalım. Şu şekilde. Klavyeden E tuşuna bastık. Ekranda bir boş yere tıkladık. Simgemiz tekrar geldi. X ekseninde bir miktar uzatıyoruz. E dedik. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Aşağıya doğru bir miktar uzatıyoruz. Evet, komuttan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi eğrimiz hazır. Eğrimiz seçiliyken aynısını da aşağıya kopyalayacağımız, kopyalayacağımız için Shift D ile kopyalıyoruz. Taşıma komutunu aktif hale getirdik. Şu şekilde aşağıdaki girişimize bağlıyoruz. Bunları şimdi tekrar düzenleyeceğiz. Burada edit moda girdik. Şu şekilde parçamızı içeri doğru çekerek diğer parçamızdan ayırıyoruz. Bunlara istediğiniz gibi şekil verebiliriz. üç komutuyla bakalım. Evet, bir komutuyla baktık. Tekrar obje moda geçiyoruz. Parçamız seçiliyken eğri komutumuzla geometriye geliyoruz. Buradan hafif kalınlık veriyoruz parçamıza.
Evet. Bakın. sıfır nokta beş yapalım. Da beş yaptık. Evet. sıfır nokta beş. Diğerini de sıfır nokta beş yapalım. beş yaptık. Evet. Hatlarımızı bu şekilde çizdik. Diğer parçamızı da tam bunun merkezine getirelim. Evet. Bir komutuyla baktık. C T R L S diyerek çizimimizi kaydettik. Şu parçamızı da bir miktar hortumlarımızın seviyesinde uzatalım. Edit moda geçtik. Yüzey modunda yüzeyi seçtik. Şuradan extrude komutuna girmemize gerek yok. Klavyeden bir tuşuna basıyoruz. G tuşuna ve X tuşuna basıyoruz. G tuşu taşıma tuşuydu. Evet. Şu şekilde bir miktar uzattık. Tekrar obje moda geçiyoruz. İstenirse şuraya da bir tank çizilebilir. Onu da yapabiliriz. Klavyeden bir tuşuna basalım tekrar. Orijinimizi merkeze getirelim. Klavyeden Shift S bastık. Evet. Küp yapalım. Klavyeden S tuşuna basarak küpümüzü genişlettik. üç tuşuna basıyoruz. Biraz inceltelim küpümüzü. S X dedik. Bir tuşuna bastık. Evet. Gördüğünüz gibi incelttik. Şu şekilde taşıyalım. Şöyle bir yerde dursun. Evet. Tekrar üç görünümüne gelelim. Parçamız seçiliyken obje moda, edit moda geçtik. Yüzeyi seçelim. Şu şekilde taşıma komutuyla yüzeyimizi bir miktar aşağı indirelim. Tankımızın boyunu biraz küçültelim. Evet. Edit moda geliyoruz. Tekrar üç görünümden bakalım. Şu an bu şekilde tankımızın boyu yeterli. Evet arkadaşlar. Buraya bir de borularımızı bağlayacağımız vana çizelim ki görüntü daha güzel bir hale gelsin. Evet. Şu merkezleyicimizi buraya getirelim. Klavyeden Shift S tuşuna basıyoruz ve parçayı seç komutuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya gelen klavyeden Shift S tuşuna bastığınız zaman hangi parçayı seçtiyseniz o parçanın üstüne gelecek. Tekrar üç görünümüne geçelim. Vanamızı da buraya küple çizebiliriz arkadaşlar. Basit bir şey olacak zaten. Şu şekilde yukarıya alalım. Hatlarımızla merkezli bir şekilde çizdik. Şu şekilde birazcık daha yukarı alalım vanamızın girişlerini. Evet. Bir görünümüyle de birazcık daha şöyle çekelim. Şimdi parçamız üstünde değişiklik yapacağız arkadaşlar. Yani şuraya bir montaj yapalım. Parçamız havada kalmasın. Yüzey modundayken burayı seçtik. Klavyeden I tuşuna basıyoruz. Extrude Z diyerek Z ekseninde şu şekilde gördüğünüz gibi parçamızı montajını buraya yaptık. Vanamıza bir de kol çizelim. Sağa sola hareket ettirebileceğimiz temsili bir kol. Üç görünümdeyken yüzeyi seçiyoruz. Klavyeden I tuşuna basıyoruz. Şu şekilde bir küçük yüzey oluşturuyoruz. Bunu X ekseninde klavyeden E tuşuna basıp X ekseninde bir miktar uzatıyoruz. Evet. Tekrar klavyeden E tuşuna basıyoruz. X ekseninde ikinci bir uzatma yaptık. Bu uzatmadan kol yapacağız arkadaşlar. Şu an üstteki yüzeyi seçiyoruz. Üstteki yüzeyi seçiyoruz. Klavyeden E tuşuna basıyoruz tekrar. Yukarıya doğru uzatıyoruz. Evet, üç ile bakalım. Bir miktar aşağı indirebiliriz. Şu şekilde, tamam. Evet, çizgi moduna geçiyoruz. Taşıyıcımızı kaldıralım. Şu iki çizgiyi seçiyoruz. Klavyeden Shift tuşuna basarak C T R L B tuşuna basarak buralara bir radyus atıyoruz. Aynısını da vanamıza yapalım. Önce bu çizgiyi seçtik. Sonra bunu seçtik. Shift tuşuna basılı tutarak sonra C T R L B ile komutta şuralar seçili olduğu için oralar da aldı. Komuttan çıkalım. Tekrar Shift tuşuna basarak iki parçayı seçtik. C T R L B diyerek buralara da radyus attık. Evet arkadaşlar. Şu an vanamız da hazır. Yapmamız gereken hatlarımızı bu vanaya birleştireceğiz. Arkadaşlar ikinci hattı da çektik. Şu an son vanaya giriş hattımızı yapıyoruz. Klavyeden E tuşuna basıyoruz. Şu şekilde vanamıza doğru uzattık. Şurada bir keskinlik oluştu. Bunu şu şekilde üç görünümüyle bakalım.
Obje moda geçelim şu şekilde. Bunun da borumuzun çapını diğeri gibi sıfır nokta üç yapalım. Evet. Bir görünümüyle bakalım tekrar. Borumuz üstünde değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Sistemde daha güzel gözükecek şekilde şu şekilde ayarlamalar yapılabilir. Hatlarımızı da bağlantısını yaptık. Çizimimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki çizim videomuzda şu hatlarımızı nasıl hareket verip animasyon hazırlayacağımızı, renklendirme işlemlerini nasıl yapacağımızı basitçe onları anlatacağım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.